Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Duayen yorumcumuz Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Keyifli ve rekabet dolu bir karşılaşma izlemeyi umuyoruz. Liverpool Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Szoboszlai ve topu uzaklaştırıyor. Abdülkerim Bardakçı ve İlkay Gündoğan. Galatasaray topu kaptırdı. Etrafında pas opsiyonları var. Singo. Barış Alper Yılmaz topu aldı. Osimhen ve Sane topu aldı. Ve Osimhen topu aldı. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Topu iyi takip etti ve uzaklaştırdı. Galatasaray'dan top kaybı. Liverpool şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci kurtarışını yaptı. Pozisyon devam ediyor. Sert vurdu ama çok net bir fırsatı kaçırdı. Bu mesafeden isabetsiz vuruş yapması kabul edilebilir değil.
Ve top dışarı çıkıyor. Taç atışı Liverpool'un. Szoboszlai. Gakpo topla buluştu. Topu yerden göndermek istedi ama arkadaşının yakınından taca gitti. İlkay. Ve Davinson Sanchez topla buluşuyor.
The referee has indicated there will be a minimum of five minutes of added time.
Ve duraklamalarla birlikte en az beş dakika daha bu mücadele devam edecek. Şimdi dribling yeteneğini sergiliyor. Singo. Tehlikeli pozisyon. Top ağlarda gol. Karşılaşmanın ilk golünü atmayı başarıyor.
Goal for the visitors, number seventeen.
Liverpool santrayı yaparak oyunu tekrar hareketlendiriyor. Acaba beraberlik golünü bulabilecekler mi?
Coming up at half time is going to be a display from the police dog display team, so stay in your seats for that.
Ve mücadelenin ikinci devresi başlıyor. Galatasaray soyunma odasına bir gol farklı önde gitmişti. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Singo ve Davinson Sanchez topla buluşuyor. Ve İlkay Gündoğan. Galatasaray topu kaptırdı. Ve topu dışarı gönderiyor. Taç. Van Dijk. Müdahalesini yaparak ön alanda topu kazandı. Osimhen vurabilir. Yakından kuvvetli vurmaya çalıştı ama nereye vurdu öyle? İnanılır gibi değil. Belki de yapabileceği en kötü vuruşu yaptı. Robertson, Szoboszlai ve şimdi Gakpo. Yerinde müdahale ve top taca çıkıyor.
Ve normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz. Galatasaray topu kaptı. İlkay Gündoğan hücumda hareket halinde. Çok kritik bir müdahale.
Liverpool tribünleri takımlarının beraberlik golünü bulabileceğine inanıyor ve desteğini bir an olsun kesmiyor.
Son dakikalarda beraberliği yakalamak adına önemli bir fırsat. Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor. Singo. Takım arkadaşları desteğe geldi. Hakem faulü veriyor. Serbest vuruş Liverpool'un. Baraj biraz öne çıkıyor ve hakem uyarıya gerek duymuyor. Hakem barajın öne çıktığını gördü ve oyuncuları uyardı.
The referee has indicated there will be a minimum of five minutes of added time.
Bu arada dördüncü hakem tabelayı kaldırıyor ve beş dakikayı gösteriyor. Singo, Torreira, Icardi topu kontrol ediyor. Icardi yakın mesafede. Ve mücadelenin son düdüğü geliyor. Galatasaray bugünkü maçta rakibini mağlup ediyor.
Kıyasıya geçen bir maç izledik ve sadece bir gol farkla kazanan taraf olmayı başarıyorlar.
Futbol adına son derece ideal bir hava var. Bu güzel günde oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Bu maçta kaliteli bir futbol izleyeceğimizi düşünüyoruz. Barcelona Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Cristiano Ronaldo ve bu müdahalede başarılı oluyor. Singo ve Gabriel Sara topla buluştu. İlkay Gündoğan topla birlikte hücum bölgesini ilerliyor. Son derece sert bir şut denemesiydi ancak isabet yok.
Hedefi açık ara ıskalayan bir şut oldu.
Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Harika bir kurtarışa imza atıyor. Ve ikinci pozisyonda gol geliyor. Kalecinin müthiş kurtarışı sonrasında tekrar gelen fırsatı kaçırmıyor.
Goal for the visitors, number twenty.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. İlk pozisyonda kalecinin güzel bir kurtarış yaptığını söylememiz gerekiyor. Fakat şanssız bir şekilde dönen topu bu kez ağlarında görüyor.
Leroy Sané. Gabriel Sara topu kontrol ediyor. Çok net fırsat. Çok kuvvetli bir vuruş yapsa da kaleyi bulamadı.
Bu yüzden isabetli vurmak her zaman daha önemlidir.
Torreira ve Gabriel Sara topla buluştu. Bu temas sonrası top taca gidiyor. Gabriel Sara. Barış Alper Yılmaz topla buluştu. Ve Cristiano Ronaldo topu aldı. Şimdi top rakibe geçiyor.
Hakem faulü verdi. Galatasaray serbest vuruş kullanacak. Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Ve maçın duraklama süresi üç dakika olacak. İlkay. Topu alan Osimhen. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor.
Would the club secretary please note Mister Moon has left the building.
Mücadelede ikinci yarı başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gol farklı önde kapatmıştı. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Kaleye doğru ilerlemeye çalışıyor. Şimdi beraberlik fırsatı. Kaleyi sert şutla yoklamak istese de tutturamadı.
Hedefin yakınından bile geçmedi top.
Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Gabriel Sara. Ve karşılaşmanın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Fernando Hierro tehlikeyi uzaklaştırmayı tercih etti. Barcelona topu kontrol ediyor. Galatasaray topu rakipten kapıyor. Yunus Akgün topu ileri taşıyor ve bir pozisyon yaratmaya çalışacak. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor.
Bu dakikalarda desteğini iyice artıran Barcelona taraftarları beraberlik golünü bulacaklarına inanıyor.
Normal sürenin bitmesine sadece beş dakika kaldı. Osimhen. Osimhen ceza sahasına doğru ilerliyor. Torreira bu topu ağlara gönderebilir. Hakemin bu düdüğüyle maç sona eriyor. Barcelona kaybediyor ve oyuncular üzüntüyle soyunma odasına yöneliyor.
Karşılaşmadan önceki beklentileri düşünürsek hayal kırıklığı yaratan bir performans sergilediler.